Turgut Bey küffarla iş tutmanın bedelini ödemeli.
Türkmen'in evlatları küffarın elinde esirken iş değil beyim.
Hem sen tekfurla ticareti yasaklamış iken beyim. Bu asiliktir.
Tekfurlar Turgut'a güvenir. Kervanı yalnızca o korur derler. Bakalım kervanları benim hiddetimden de koruyabilecekler mi? Göktuğ, Alplere haber edesin. Tüm ahaliye duyurasınız. Turgut Bey'in kervanına baskın vereceğiz.
Buyurundur beyim.
Şimdi sanırsın ki güneşim söndü. Issız bir gecede bir başına kaldın. Karanlık he mi? Sanırsın ki bilmeyiz içindeki karanlığı çektiğin acıyı. Bir sen yaşamadın ya. Can Allah'ın. O verdi, o alacak. Kul Allah'ın. O sınayacak. Allah'ın en sevgilisi görklü peygamber bile sınanmış bu acıyla. Aynı böyle kapkaranlık bir gece. Evvela amcası Ebu Talip, sonra Hatice'si. Ona ilk inanan, yoluna canını malını seren, dağ gibi sırtını dayadığı dayanağı. Hazreti Hatice hasta. Görklü peygamber başucunda ağlıyor.
Ah gözyaşına kurban olayım. Hatice validemiz Ebu Talib'in vefat haberini duymuş. O hasta haliyle sevgili peygamberimizi rahatlatmaya çalışıyor. Adı güzel, kendi güzel Muhammed'im ağlıyor. Amcasına ağlıyor, Hatice'sine ağlıyor. Öyle bir ağlıyor ki hıçkırıkları odanın dışına taşıyor. Mekke ağlıyor, Medine ağlıyor. Şimdi sen mi ağlamayacaksın Boran'ım? Sır çözüldü. Sır çözüldü. Ağla Boran'ım, ağla. Öyle bir ağla ki gözyaşların cayır cayır yanan gönül ateşini dindirsin. Sır çözüldü. Yürek mi dayanır bu ayrılığa? Uç bağı vardı gitti gül goncan. Yüce Yaradan çağırmış. Gitme demek olur mu? Sır bu ya. Adem sade topraktan olmaz. Acıdan dolur. Acıya dayandığımız kadar insanız. Ağla Boran'ım, ağla. Ağla.